Geldi şimdi sürpriz konuk. Evet o, evet, evet o. Cesur Cinas. Cinasinho. Uuu. Cebimde Altay Çakmak. Hayalimde Kayle'ye çakmak. Cesurca ölenler arkada kalmadı. Cinas sadece bayılıp kaldı. Yarrağıma tuz döksem en çok sen seversin. Krallığına darbe yaptım. Durdur beni, kolay gelsin. Özel gün pantolonu. Bir gece ansızın gelebilirim. Belki baklava da getiririm. Çünkü ben bir beyefendiyim. Aynı idollerim gibiyim. Yeps. Ananın amı be. Ketçap mayonezi sevenler döllerimi de çok sever. Fikirlerim kanıtlı çünkü Huawei saat ağzına aldı. Benden bu kadar. Aa!
Hiç cesur değilmişsin. Bir baktım önümde eğilmişsin. Beyefendiliğin kalmamış. Çok güldüm gümüş kanmış. Sigaramız var bir koli. Satan bize efeler mi? Dumanlanıp dövmeyeyim babanı. Beatler nereden, çöpten mi? Tam bir araba canavarı. İsmi Deniz Faydalı. Çaldığın Hot Wheels'ı geri ver. Yoksa bana götünü ver. Bu kılık ne sanki GTA. Rasta işlemez burada. Köfte taşaklı Mardinli. Götündeki dildo pilli.
O geliyor. Sanayiciler kralı, komedinin baş mimarı. Hayır babası Cesur Cinas. Hu hu ha ha.
Cesur geldi, açın kulakları, yarramla doyuracağım alayınızı. Gez dünyayı, ayakların götüne vuracak, icra memurları kapına kıracak, emlak. Olayın paranı evde değil, otelde saatlik almak. Alp yatağında yattı, üzerinde Hakan vardı. Erken boşalınca başladı Cinas'ın dansı. Kondomsuz siktim seni amına koyduğumun çomarı.
Sikti. Cesur Cinas sikti sikti.
Yaladınız yarrağımı şarkı çıksın diye ismimi kullandınız dostsuz diye. Alınca yarrağa döndünüz deliye.
Bu kadar.